Haydi benimle Eminönü'ne ring light almaya gelin. YouTube kanalıma ilk kez böyle bir vlog koyuyorum. Genelde bu tür şeyleri TikTok'a çekerdim. Ama bugün kanal konseptiyle alakalı bir alışveriş yapacağım için videoda çekmek istedim. Aslında sadece ring light almaya gitmiyoruz. Gitmişken Tahtakale'den hem ev için bazı ihtiyaçlar hem de telefon için aksesuarlar da alacağım. Hem de ciddi videolardan sıkılanlar için böyle birazcık gezmiş oluruz. Hoş bir İstanbul turu atmış oluruz. Marmaray'la Sirkeci durağında indik. Buradan merdivenlerden doğrudan yukarıya. İlk bakacağımız yer Hayyam ve onun karşısındaki bir mağaza. Oralardan arada bir aldığımız şeyler oluyordu ama esas Altın Han'dan biz ekipmanlarımızı alıyoruz. Ben Eminönü'ne ve Tahtakale'ye gelmeyi çok seviyorum ve o kadar çok ıvır zıvır şey alıyorum ki burada her şeyin en uygun fiyatlısı var. Buraya gelmişken de mutlaka şuradaki Safa tatlıcısından bir şeyler alırım. Safa'nın iki şubesi daha var ama biz genelde buradan alıyoruz. Buradan almayı en çok sevdiğim tatlı da Adana'nın taş kadayıfı çünkü her yerde bulunmuyor. Bir de midye şeklindeki baklavasına da bayılıyorum. Neyse, Altınhan'a girdik. Aşağıdaki iki tane dükkana sorduk. Ama buradaki ring light'lar ihtiyacımızı karşılamıyordu. Yani ışığın şiddeti çok düşüktü. Bir de Kelvin ayarı yapılmıyordu. O yüzden üst katta her zaman alışveriş yaptığımız dükkana bir bakalım dedik. Aslında benim evde üçlü bir LED setim var ve YouTube videolarımı küçük bir stüdyo tarzı bir yerde çekiyorum. Ama mobil bir ışığa ihtiyacım var. Çabucak kurulabilecek olması lazım ve şiddeti de birazcık yüksek olmalı. Tek bir ışıkla işimi çözmeliyim. Bunun için de büyük bir ring light işimi görür diye düşündüm. Yanımda tabii ki eşimi de getirdim. Çünkü eşim görüntü yönetmeni olduğu için esas ışığı o seçiyor ve karar veriyor. 21 inçlik bir ring light beğendik. Bununla hem işbirliği videolarımı çekeceğim hem de YouTube'a artık daha sık video çekmek istediğim için hemen iPhone'umla tripodumu kurup ring light'ımı açıp hızlıca bir şekilde size video yapabilmeyi de istiyorum. Bu yüzden bunu aldık. Aynı zamanda batarya bağlayarak da kullanılabiliyormuş. Bağlanan bataryalar da bu standart kamera bataryalarından aslında. Bu ışığın çantası da varmış. Bütün parçalarını çantanın içine koyabiliyorsun. Bakın burada eve geldikten sonra sizin için normal sistemimi de çektim. Burada bizim evde duvara sabitlenmiş bir şekilde 3 tane LED ışığımız var. Bunlar küçük ışıklar, elektriğe bağlı olarak çalışıyor. Ama kış günlerinde düşük kalıyor. Bir de konuğum falan geldiğinde ekstra ışığa da ihtiyaç oluyor. Ve dediğim gibi bunlar mobil değil. Aldık ışığımızı, ondan sonra çıktık şöyle bir dolaşmaya. Burası trafiğe kapatıldığından beri, yani sadece yaya trafiğine izin verildiğinden beri dolaşması bence çok keyifli. Benim babam eskiden burada çalıştığı için ben çocukluğumdan beri sık sık buraya gelir giderim. Şuradaki büfelerde de hep bana babam yemek yedirirdi. İşte dürüm, çorba, portakal suyu, öyle atıştırmalık fast food seçenekleri. Biz hala sabah saatleri olduğu için yemek yemeyeceğiz sanırım. Doğruca Mercan yokuşuna doğru kıvrılıyoruz. Tahtakale'ye doğru ineceğiz.
Burada böyle sağlı sollu ıvır zıvır kıyafet, tekstil, sahte çantalar, sahte ayakkabılar filan derken o kadar çok ürün var ki insan böyle nereye bakacağını şaşırıyor. Burada böyle güneş gözlükleri var. Bunları <laughs> almanızı tavsiye etmiyorum çünkü gözü korumayacağı çok belli. Buralarda işte nişan kutlaması, çocuk doğum günü partisi, oyuncak, süs, şekerleme, o kadar çok şey toptan satılıyor ki. Şimdi Tahtakale'ye doğru indik. Tahtakale Caddesi'nin Mısır Çarşısı değil, öbür ucunda telefon aksesuarları aldığım bir yer var benim. Buradan ben daha önce telefon kılıfı ve halat şeklinde şu el bilekliklerinden almıştım. Telefon kılıfına bağlanan bilekliklerden. Şimdi aynısının boyun askısından alacağım. Çünkü çok memnun kaldım. Ucu şakıllı olduğu için çok rahat takıp çıkarılıyor ve güvenli. Yine Tahtakale'de ilerlerken sağda bu tezgahlardan soket alabilirsiniz. Pop soket. Ben buradan alıyorum genellikle. Sonra koskocaman bir pasaj keşfettik. Buraya daha önce girmemiştim ben. İçerisi 3-4 kat ve bütün dükkanlarda telefon aksesuarları, kulaklık kılıfları, envai çeşit aksesuar var. Toptan da satılıyor, tek tek de veriyorlar. Sonra Mısır Çarşısı'na doğru yaklaşırken esas çay ve kahve almak üzere Betahan'a girecektim. Betahan'ın içinde koskocaman bir avluda hem oturup çay kahve içebileceğiniz, çay kahve satın alabileceğiniz harika bir alan var. Fakat kapalıymış. Nasıl kapalı olabilir inanamıyorum derken yazıyı fark ettim. Çünkü bugün cuma namazı olduğu için kapatıp gitmişler. Saat 12'ye 10 var. 2.30'da açacaklarmış. Ya çok üzüldüm. Buradan El Salvador çekirdek alacaktım. Alamadım. Bir dahakine kısmet inşallah. Bütün alışverişimizi tamamladıktan sonra artık çok yorulduk ve dedik ki bir kahveyi hak ettik. Oturup bir latte içelim. Ya ben bunu kendime yediremiyorum. Bir insan Eminönü'nde kazıklanamaz. Ben buraya 25 yıldır geliyorum. İstanbul'un en ucuz yerlerinden biri ve şu anda turist gibi kazıklanıyoruz. Bakın fiyatları görüyorsunuz. Daha önceden bildiğim bir yere oturduk aslında. Yani niye böyle oldu bilmiyorum. Legacy Ottoman Oteli'nin altındaki kafeye oturduk. 165 lira bir latte. 2024 yılının Mayıs ayında Eminönü'nde bir latteye 165 lira vermiş olamayız. Ve kahvenin boyuna bakar mısınız? Starbucks'ın şortuna denk yani, ne kadar küçük bir boy. Allah'tan kahve lezzetliydi. Eşim de bir tane San Sebastian cheesecake yedi. Burada gelecek hesaptan habersiz masum insanlar olarak keyifle kahvemizi içiyoruz. Erimiş çikolata getirdiler. Lezzetliydi. Sos değildi, çikolatanın kendisiydi. 2 latte, bir su ve bir San Sebastian'a 750 lira ödedik. Yaşadığımız bu şokla bu videoyu Bitiriyorum. Kanalımda film, dizi, reklam, video çekimleriyle ilgili birbirinden şahane videolar var. Eğer beni ilk kez gördüyseniz hemen kanalıma gidin, abone olun ve diğer videolarıma mutlaka göz atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.